Merhaba askerler, ben stratejik komutan Umut veya Kral. Ee, şu anda çok sıkıcı olan serimizle devam ediyor. En çok sinir bozucu olmasının sebebi bug. Yani şu anda bug'dan dolayı değil de hani garnizon full dolu olmadığı için. Ama dolu olsa bile bu sebebi bilmediğim bir şeyden dolayı düşüp artıyor. Bu arada süreyi başlatayım. Bunu hala çözemedim. Ve topraklarımızın yarısını kardeşimize kaybettik. Öldürmeye çalışıyoruz. doksan bir plot power'ımız var. Spy Master'ımız rezalet biri. Ama bunu da, bunun da yerini aslında değiştirebilirim. Ama şimdilik bu daha iyi. Çünkü pilotumuza adam davet etmek. Sen neredesin? Şimdi o. Verdun. Ama hair oranı. Hmm, Hortundaymış. Senle aramı geliştirebilirim de pek işe yaramaz gibime geliyor. Sen nerede? Biz, biz kimle yapıyoruz? Kendi kortumuz. Demek, demek ki bir şey düşünmüşüm ki yapmışım. Bozmayayım şimdi. En azından parasal durumumuz biraz daha iyileşti. Ve hala beni lootluyor. Kaldırmak istememiştim de çok kayıp vermeden yendik. Kız kardeşi. Ah işte çok güzel. Hadi lütfen öl. Lütfen öl. Öl ki bu seri biraz daha zevkli hale gelsin. Lütfen. Lütfen. Hmm. Slot açılmış bak. Bunu mantıklı birine verebilir miyiz? Çok yakın birileri var mı acaba? Bu biraz yakın.
Bu yakın. Buna para gönderdik. Vermiş de. Yok. Fazla bir şey. Neyse, en azından yüzün üstünde şu an. Önemli olan o. Ölsün de claim yapalım. Göz atalım. Ne kadar ne krallığımız de savaş. Niye burada Fransa'ya claim atma şeysi yok? En azından aa ama fikir geldi. Bunu öldürürsek kız başa geçecek. Tabii bir daha. Aynen. Çünkü bu bir daha çocuk yapamaz. Court Physician'ımız öldü. Başka Court Physician'ımız yok. Yeni bir tane Court Physician. Ya ne oldu şimdi ya? Şöyle bir şey de olabilir. Dur, merak ettim gerçek. Kardeşimiz bizden çok daha iyi. Depressed Trait kazanırsak belki intihar ederim. Tabi o zamana kadar ölmezsek. Bu gerçekten berbat bir karakter. Hepsi şey yüzünden. Bu karakter e, annesi gittiği şeyde eğitti. Annesinde eğitildi bu. Berbat şeylerle özellikle. Doğal olarak da berbat bir Diyeceğim Orta neden content oldu bilmiyorum. Hı, yine yüzün üstünde ama böyle sürekli oynarsa neyse yani. Konseyde favor kazanalım biz. Mesela faction başlatabiliyoruz da kendimizi aday gösteremiyoruz. Çünkü Evet. Yine gece çekiyorum. O yüzden ailem içeride. Böyle arada gelip kapıya yani istemeden tutuyorlar. Neyse. İçimizden bir tane daha toprak istesek mi? Kuzeyde biri öldü galiba. Sen gel. Train troops. Hiding'e girdi ya. O zaman böyle yapacağım. Hiding'de öldürme şansımız çok. Hiding'den çıkmasını bekliyorum. Umarım çocuk yapmaz. Naipimiz öldü. Kardeşimi naip yapacağım. Aslında dürüst olayım mı? Kardeşimiz de hiç iyi bir karakter değil. <laughs> Para vereyim. Pilotum. Evet. Bu işler böyle yürüyor.
Öl. Heh, çok güzel. Nişanlandı evlenmek. İki senemiz daha var yani. Ölürse güzel olur. Ama yaktık. Bina yapabiliyoruz mu? Yapamaz. İşte en uç, en ucuz mantıklı şeyleri yapalım. Çünkü e, genelde aynı miktarda artıyor. Mesela otuz beş veriyorsa bundan sonraki seviyede otuz beş veriyor gibi. Ama fiyatı ikiye katlanıyor mesela. O yüzden önce ucuz şeyleri yapmak bence daha avantajlı. Bence. Başka hangi top sahip? Burada da yapalım. Başka harcama. Paramızın azalmasını istemiyorum. Her türlü bir olasılıkta paralı asker alabilmemiz en azından. Burada hastalık mı var? Hastane yok tabii ki de. Bir tahminim var. Acaba bu asker sıkıntısı bundan dolayı mı kaynaklı? Bunu nasıl yıkacağız? Title. Muhtemelen bundan dolayı oluyor. Çünkü bence oyun garnizonu doldurmaya çalışıyor. O yüzden direkt askerlerden alıyor onu. Ama bilmiyorum, emin değilim. Heretikler yayılmaya devam ediyor. Şeytan diyor ki bu heretiklerden biri ol. Hmm.
Onlara bakacağım. Craven bu fokuslardan biriyle şey oluyordu. Hallediliyordu. Aklıma fikir geldi. Önce bir şu eventi yapalım. En azından Marshall kazandık. Aklıma bir fikir geldi. Bununla düello yapıp kaybedersek belki ölürüz. Ah, yaralandık. Belki ölürüz bakalım. <laughs> Şey oldu. Ben mızrağı biz mi attık, başkası mı attı hatırlamıyorum ama birinin göğsüne isabet ettirdik bir şekilde. Ile de ilişki geliştirdik. Ama bununla alakalı bir şey değil. A dur. Sen bunu yanımıza çekebilir miyim? Hideout. Deneyelim. Buradan verebiliyoruz mu? Verebiliyor muyduk? Direkt bizim vasalımız. Hideout'a gidiyoruz. Ben <laughs> of. Bu adamsın ya. Lu'nun üstünde durmak istemiyorum. Ben patlarsa benim üstümde patlar. İnşaatlar devam ediyor. Hani ne zaman bir kez daha düello? Önceden düelloya çağırma. Hadi öl. Öl artık. Hı, dur. Hah, lütfen. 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 Hadi.
Geçirdik. Bir de tespit de edilmedik. Bu şimdi ama sanki bu kadar az toprağımız yok. Nasıl ölmüş? <laughs> Şey e, hani taşınır ya. Kralları falan taşırlar böyle. Atla böyle. Gondol mu oluyor tam bilmiyorum. Onu uçurumdan atmışız. Sonra da e, sürücüsü konuşmasın diye gırtlağını kesmişiz. Ve buna izin veremem. Böyle halledin. Şu önemli değil o kadar. Şimdi kaybettiğimiz topraklar var. Çünkü çünkü ne olmuş? Ee, bu salak gitmiş Artois'i, Hainaut'u geri vermiş. Aptal herif. Şimdi bizim sahip olduğumuz topraklar nereleri? Burası, burası, burası. Bu dördü ana toprak. Bura, bura. Allah'tan Vermandois'u vermemiş. Bura, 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 bura. En azından kilit noktaları vermemiş. Ama buraları geri almak isterim. Bu da çaldı. Neyse. Bölüm de bitti sayılır ya. Sonraki bölüm görüşmek üzere o zaman. Bölüm erken oldu artık, kusuruma bakmazsanız.